Ons altın. Az önce ons gümüşte de bahsettik. Ons altın zaten şu dik yükselişinin ardından bir aşırı alım seviyesine gelmişti. Geçtiğimiz haftalarda bahsettik ve şu cümleyi kurmuştum, hatırlıyor musunuz değerli izleyenler? Şu yükselişi gördüğümüzde demiştim ki ons altın 2525 bölgesini test edecek. Bunu size neredeyse garanti ediyorum demiştim. O zaman alırsınız demiştim altını. Açın bakın haftalar önce yaptığımız şeyi. Az önce Bitcoin'de yaptığım şeyi burada da yapacağım değerli izleyenler. Yani bunu bu kardeşiniz söylemişti şu yükselişteyken. Bazen soruyorlardı hocam işte biz buradan alalım mı alalım mı ons altınla alakalı veya gram altınla alakalı. Ne diyordum? Alın ama kademeyle. Çünkü bunun düşme ihtimali artık yükseliyor. 2525 bölgesi bir pim bıraktı. Tam o bölge test edilmese de bakın görüyorsunuz 2540'lara kadar geldi, 35'lere kadar geldi. Tekrardan ama henüz çünkü bakın gördüğünüz gibi trend kırıldı. Düşüş eğiliminde bir enstrüman var. Dolayısıyla 2525 tekrar test edilebilir mi? Evet, kuvvetle muhtemel. Bu bölge tekrar görülebilir. Biz trendin döndüğünü nereden anlayacağız? 2631 dolar bölgesinin üzerinde günlük kapanışlar başlarsa ons altında o zaman diyeceğiz ki düşüş bitti, trend dönüyor ama henüz karar vermiş değil. Bakın 2631'in üzerinde günlük kapanışlar yaptığında yükselir demiyorum bakın. O zaman yeniden trendin oluşabilmesi, yeni bir trend dönüşünün başlayabilmesi, yukarı yönlü mü aşağı yönlü mü, o zaman enstrümanın bir daha analiz etmek gerekiyor, bakmak gerekiyor. Ama şu anda yönün aşağı doğru olduğunu zaten görüyoruz. Bazen diyorlar ki, mesela şurada adam arıyor beni, diyor ki hocam diyor çok düştü, 2750'lerden 2630'a gelmiş, 2620'ye gelmiş. Evet, çok mu düştü? Çok düştü. Haklı mı? Haklı. Ama haksız olduğu yer neresi? Düşen bıçak tutulmaz. Belki daha düşecek. <laughs> Nereden biliyorsun? Şuradayken bu enstrüman 2350'lerdeyken, 2000 dolarlardayken değil mi? Burada bunları da konuştuk sizinle. 2000 doların üstüne çıkmadığı zamanları hatırlayın şu kardeşinizle beraber izlediğiniz günleri. Yani bu enstrümanın tekrar buraya gelmemesi için bir sebep var mı? Yok. O zaman diyebilecek misin hocam çok düştü? Bilemezsiniz. Bakın dibin dibi vardır. Zirvenin zirvesi vardır. Bunun altına inmez diyen teknik analizci bu işi bıraksın. Her şeyin altına inebilir. Her şeyin de üstüne çıkabilir fiyat. Asıl olan fiyattır. Önemli olan fiyattır. Bakın bunu unutmayın değerli izleyenler. Dolayısıyla 2525 tekrar test edilebilir. Bunun üstünde de 2631'i takip edeceğiz.